Herkese merhabalar. Bir konu ve bir soruyla bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Şimdi e, Ö Y T ile devam ediyorduk. Bugün sizlerle birlikte öğretim yöntem teknikleri dersinde yöntemler konusuna geçiş yaptık ve konumuz bu konu, e, bugünkü bu haftaki konumuz buna ilişkin. Sorumuzu önce bir okuyalım. Önce ne yapıyorduk? Soru kökünü okuyorduk. Buna göre üç grubun yaptığı çalışmalar dikkate alındığında aşağıdaki öğrenme öğretme yaklaşımı ya da yöntemlerinden hangisi kullanılmıştır diyoruz. Şimdi sorumuz şu. Bir fen bilimleri öğretmeni dersinde herkesin birbirine benzediği bir dünya yaratabilir miyiz sorusunu öğrencilere yöneltir ve öğrencilerden beş ya da altı kişilik gruplar oluşturur. Gruplardan birinci grup, öğrenciler öğretmenin sorduğu sorudan yola çıkarak kütüphaneler, dergi, kitap, gazete gibi bilgi kaynaklarından yararlanırlar. Daha sonra bu bilgilerden yola çıkarak gazete yazısı oluşturmuş, oluşturdukları gazete yazısını okul gazetesinde yayınlamıştır diyor. Birinci grubun yaptığı çalışma bu. İkinci grubun yapmış olduğu çalışmaya bakacak olursak, öğrenciler öncelikle probleme ilişkin ne bildiklerini analiz etmiş, daha sonra herkesin birbirine benzemesi, parmak izinin aynı olması ya da genlerin aynı olması ile sağlanabilir düşüncelerini, düşüncesini savunmuşlardır. Öğrenciler bu düşüncelerden yola çıkarak dergilerden, kitaplardan, internet bilgilerin, şey, internetten bilgiler toplamış. Bu bilgiler ışığında genlerle oynandığı takdirde bu durumun mümkün olabileceği kararını almışlardır. Üçüncü grup, öğretmen bu gruba bir yazılı metin verir. Öğrenciler bu yazılı metine dayalı olarak kendi aralarında durumu tartışıp çözüme ulaştırırlar. Daha sonra çözümü de içerecek şekilde metni yeniden yazmışlardır diyor. Ve her bir grupta kullanılan yaklaşım ya da yöntemi bize ne yapıyor soruyor. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda bugün aslında istediğim şey sizlerin bu üç arasındaki farkı ne yapabilmenizde ayırt edebilmenizdir. Şimdi proje tabanlı öğrenmeye bakacak olursak, proje tabanlı öğrenmede bir problem ya da bir konuya ilişkin, bakın bilimsel süreçler kullanılıyorsa, bilimsel süreçlerden kastedilen neydi? Araştırma, inceleme ya da problem çözme basamakları kullanıyorsa, bunun sonucunda bir ürün, bunun sonucunda bir iş ve bunun sonucunda bir performans açığa çıkarıyorsak ve açığa çıkarmış olduğumuz şey her neyse bunu gelip sınıf ortamında sunuyorsak ve bunu ortaya koyarken dersler arası dediğimiz disiplinler arası ilişki kuruyorsak bu bizi nereye götürecektir? Bu bizi proje tabanlı öğrenmeye götürecektir. Ama bakın burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi şu. Soruda sadece ürünü gördüğünüzde Projeye gitmeyin. Soruda sadece sunum gördüğünüzde projeye gitmeyin. Soruda sadece disiplinler arası geçiş gördüğünüzde projeye gitmeyin. Çünkü sadece bakın ürünü gördüğünüzde aktif öğrenme, çoklu zeka, basamaklı öğretim de olabilir soru. Sadece sunumu gördüğünüzde mesela çoklu zeka sorusu yazabilirim size, aktif öğrenme sorusu yazabilirim ya da basamaklı öğretim sorusu yazabilirim. Ya da disiplinler arası geçişin olmuş olduğu canlar yapılandırmacı anlayış sorusu mesela size yazabilirim. Ama hem ürün hem sunum hem disiplinler arası üçü bir arada varsa diyeceksin ki orada bir dur, orada proje tabanlı öğrenme olabilir ama hala bakın direkt atlayıp proje tabanlı öğrenmeye gitmiyoruz. Şimdi projede bir problem durumu var. Bu problem durumuna ilişkin süreç içerisinde çocuklar ya araştırma, inceleme ya da problem çözme basamakları dediğimiz bilimsel süreçleri kullanarak ortaya bir şey koyuyorlar, bir şey çıkartıyorlar, özgün bir şey, bir durum ortaya çıkarıyorlar. O zaman ortaya çıkan şey her neyse sentez dediğimiz yeni, farklı, özgün olacak mı? Olacak. Ortaya çıkarttıkları şey her neyse bunu ortaya koyarken dersler arası ilişki koy, kuruyorlarsa ve sunum yapıyorlarsa biz buna ne diyeceğiz? Proje tabanlı öğrenme diyeceğiz. Şimdi bakın birinci soruda birinci arkadaşlar grubun yapmış olduğu çalışmaya bakacak olursak. Birinci grupta grup ne yapmış? Öğretmenin sorduğu sorudan yola çıkarak soru neydi? Soru herkesin birbirine benzediği bir dünya yaratabilir miyiz sorusu idi. O zaman bu bir problem durumu niteliğinde ya da bir konu niteliğinde midir? Evet. Herkesin birbirine benzediği bir dünya yaratabilir miyiz dedik. Öğrenciler öğretmenin sorduğu sorudan yola çıkarak kütüphaneler, dergi, kitap, gazete gibi bilgi kaynaklarından yararlanır. O zaman kütüphaneden, dergiden ve gazete gibi bilgi kaynaklarından yararlanıyorsa bu süreç içerisinde çocukların araştırma, inceleme yaptıklarının göstergesi midir? Evet. Peki devam ediyorum. Daha sonra bu bilgilerden yola çıkarak gazete yazısı oluşturmuş. O zaman gazete yazısı bakın oluşturuyorsa ortaya özgün bir şey çıkmış mı? Çıkmış. Ortada özgün bir ürün var mı? Var. Sonra bu gazete yazısı okul gazetesinde yayınlanmışsa bunu da sunum niteliğinde düşünebilir miyiz? Evet. O zaman bir problem durumuna ilişkin bilimsel süreç dediğimiz araştırma inceleme stratejisi kullanarak sürecin sonucunda özgün bir şey ortaya konulup bu özgün şey sunuluyorsa biz buna ne demiştik? Proje tabanlı öğrenme demiştik. Bu nedenle birinci grubumuz bizi neye götürecektir? Birinci grubumuzun yaptığı çalışma proje tabanlı çalışmadır diyoruz. Peki gelelim İkinci grubun yapmış olduğu çalışmaya. Şimdi problem çözmeye bakacak olursak, problem çözmede aynı projede olduğu gibi yine bir problem var. Aynı projede olduğu gibi yine bilimsel süreçler kullanıyor. Yine bilimsel süreçlerden kastedilen araştırma, inceleme ya da problem çözme neyidir? Basamaklarıdır.
Bunun sonucunda probleme çözüm üretiyorsak ve bu çözümlerden yola çıkarak raporlar hazırlıyorsak bu bizi nereye götürecektir? Bakın yine problem durumu var, yine bilimsel süreçler var. Yine bunun sonucunda bakın özgün bir ürün değil de probleme probleme problemden dolayı çözümler oluşturuyorsak ve bu çözümleri raporlaştırıyorsak bu da bizi nereye götürecektir? Problem çözmeye götürecektir. Şimdi baktığımız zaman bir şey dikkat edin. Rapor ifadesi projede de kullanılabilir. Rapor ifadesi problem çözmede de kullanılabilir. Ama eğer rapor ifadesi ürünü sunma amacıyla kullanılıyorsa projedir. Eğer rapor ifadesi probleme üretilen çözümler için kullanılıyorsa bu bizi nereye götürecektir? Problem çözmeye götürecektir. Peki problem çözmede problem çözme basamaklarına yer veriyor muyuz? Evet. Bu problem çözme basamaklarından ilki neydi? Problemi fark etmeydi. Sonra problemi ne yapıyorduk? Problemi tanımlıyorduk. Sonra probleme ilişkin ne kuruyorduk? Hipotez kuruyorduk. Sonra bu probleme ilişkin kurmuş olduğumuz hipotezlere ilişkin ne yapıyorduk? Veri topluyorduk. Sonra hipotezleri test ediyorduk. Sonra altıncı aşamada ise problemi ne yapıyorduk? Çözüyorduk. O zaman ben hem projede hem problem çözmede bu problem çözme basamaklarını kullanarak ürün ortaya koyuyorsam, özgün bir şey çıkarıyorsam proje, bunları kullanarak çözüm üretiyorsam bu da bizi nereye götürecektir? Problem çözmeye götürecektir. İkisi arasındaki bariz fark nerede saklıdır? Şu kısımda bakın saklıdır diyoruz. O zaman ikinci sorumuza bakacak olursak bakın, ikinci grubun yapmış olduğu pardon çalışmaya bakacak olursak. Öğrenciler ne demişiz? Öncelikle probleme ilişkin ne bildiklerini analiz etmişler. O zaman ne bildiklerini analiz ediyorlarsa problemi tanımlamış olurlar mı? Evet. Sonra herkesin birbirine benzemesi parmak izinin aynı olması ya da genlerin aynı olmasıyla sağlanabilir diyor. O zaman burada grup hipotez kurmuş mu? Kurmuş. Peki hipotez kurduktan sonra öğrenciler bu düşüncelerinden yola çıkarak dergilerden, kitaplardan, internetten bilgiler toplamışlardır diyor. O zaman hipoteze ilişkin veri toplamış oluyor mu? Veri toplamış oluyor. Sonra bu bilgiler ışığında genlerle oynandığı takdirde durumun mümkün olabileceği kararına varmışlardır dedik. O zaman probleme çözüm üretmişler mi? Evet. O zaman çocuklar bilimsel süreç basamakları dediğimiz problem çözme basamaklarını kullanarak sürecin sonucunda probleme çözüm üretmişler mi? Evet. O zaman probleme çözüm üretmişlerse biz buna ikinci grubun yapmış olduğu çalışmaya ne diyeceğiz? Problem çözme diyeceğiz. Peki gelelim Üçüncü grubun yapmış olduğu çalışmaya, üçüncü grubun yapmış olduğu çalışmaya bakacak olursak bakın şunu söyleyebiliriz, şunu söyleyebiliriz. Örnek olayda sınıf ortamına örnek bir durum getirilir. Bu durum hikaye, film, gazete haberi şeklinde getirilebilir. Ama Ö S Y M illa bunu ifade etmek zorunda mı? Hayır. O zaman burada yine bir problem durumu var. Bu problem durumuna ilişkin bu kez proje ve problem çözmeden farklı olarak burada akılcı düşünme becerisi dediğimiz tartışma gibi yöntemler kullanarak probleme eğer biz çözüm üretiyorsak ve bu çözümlerden yola çıkılarak metin tekrardan yazılıyorsa biz buna da ne diyeceğiz? Biz buna da örnek olay yöntemi diyeceğiz. Şimdi bakın bir şeye dikkat edin. Baktığımız zaman burada da en çok problem çözme ve örnek olayı karıştırabilirsiniz. Burada bilimsel süreçler kullanılırken burada ne kullanacak? Akılcı düşünme becerisi kullanacak. O zaman örnek olayda bilimsel süreç nedir diyoruz örnek olayda? Yoktur diyoruz. O zaman örnek olay bilimsel süreç becerisini geliştirir derse yanlış. Örnek olayda araştırma inceleme vardır derse yanlış. Örnek olayda problem çözme vardır derse yanlış. Örnek olay akılcı düşünme becerisini geliştirir derse doğru. O zaman bakın tartışma gibi yöntemlere yer veriyorsak o zaman problem çözme araştırma inceleme stratejisinde, örnek olay ise buluş yolu stratejisinde ne yapılabilir? Kullanılabilir. Çünkü tartışma kavrama ve üst hedef alanlarının kazanılmasını sağlar. O zaman tartışma kavrama ve üst hedef alanlarının kazandırmasını sağlıyorsa örnek olay buluş yolu stratejisinde kullanılır dersek doğru olacak mıdır? Olacaktır. Ama problem çözme, araştırma inceleme stratejisine yer verdiğimiz için araştırma inceleme stratejisinde yer alır dersek bu da bizi ne yapacaktır? Doğru noktaya götürecektir diyoruz. Problem çözmede problem senaryosu şeklinde problemi çocuklara verebiliriz. Yani yazılı bir senaryo halinde dağıtabiliriz. Ama burada örnek olayda problem durumu hikaye, film, gazete haberi şeklinde getirilir. Burada bilimsel süreçler, burada akılcı düşünme vardır. İkisinde de ortak olarak probleme çözüm üretilir. Ama burada probleme üretilen çözümler raporlaştırılır. Burada çözüm ifadeleri, yani çözüm seçenekleri göz, göz önünde bulundurularak metin tekrardan ne yapılır diyoruz, yazılır diyoruz. O zaman üçüncü grubun yapmış olduğu çalışmaya bakacak olursak, üçüncü grubun yapmış olduğu çalışmada öğretmen bu gruba bir yazılı metin verir. Öğrenciler bu yazılı metne dayalı olarak bakın ne diyor? Kendi aralarında tartışıp çözüme ulaştırmışlardır. Daha sonra çözümü içerecek şekilde metin yeniden yazılmıştır diyor. O zaman akılcı düşünme becerileri kullanarak probleme çözüm üretildiği için bu da bizi nereye götürecektir? Örnek olay yöntemine götürecektir. O zaman birinci gruba bakacak olursak, Birinci grup projeydi. İkinci grup problem çözmeydi. Üçüncü grup ise bakın neydi? Örnek olaydı. O zaman bu cevabımız bizi nereye götürüyor? Örnek olay. Birincisi problem proje, ikincisi problem çözme, üçüncüsü örnek olay diyoruz ve Denizli seçeneğini ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Bakın bir daha söylüyoruz. Proje ve problem çözme ve örnek olayın ana mantığı ve ana püf noktası burasıdır. Ö S Y M sana sorularda araştırma inceleme yaptı demez. İşte kütüphaneye gitti, dergilerden bilgi elde etti ya da işte dedi ki bir uzmanın yanına giderek çalışmalar yaptı derse o zaman oradaki ifade sizi nereye götürecektir? Araştırma, inceleme stratejisine götürecektir. Ana mantıkta şu farklar bu şekilde paragraflar halinde verildiyse biz bunlara proje, problem çözme ya da örnek olay diyeceğiz. Önümüzdeki hafta bir konu ve bir soruyla tekrardan sizlerle birlikte olmak dileğiyle seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.